Arkadaşlar merhaba, ben Mototerapim kanalından Hakan. Şimdi size motorum olan Jaguar iki yüzü biraz değiştirdim, onları anlatacağım. Ee, far şapkası taktım. İnternette ne düşünüyorum, siz ne düşünüyorsunuz yorumlarda bahsedersiniz. Ee, ön cama e, ambulans e, ambulanslara taktıkları e, fosforlu bayrak yapıştırdım. Bayağı bir etkili. Işıkları açtığın zaman gece bayağı bir etkili fosforlu var. Buralara hem fosfor hem geceleri ışık olacak sinyaller taktım. Sinyal değil de park daha doğrusu. Altlarda çakarlarımız var. üç modlu. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Gel arkaya. Ha, ön tarafta şurayı çek.
Geldi.
Şurada bir saat taktım. Bu saat bayağı bir faydalı oluyor yola gidip gelirken. Bu arada otuz iki bin yüz on yedi kilometrede. Arka tarafa gelecek olursak, arka tarafta şu şekilde retro parklar taktım. Burada da aynı. Yalnız şu fren, fren, fren. Ondan sonra çeşitli yerlerde motor daha ben geceleri yolculuk için bayağı bir uğraş verdim. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yan taraflara şöyle e, reflektörler yapıştırdım. Yine yan tarafa Jaguar armaları taktım. Evet, fosfor, tekerleklere fosfor jant şeridi çektim. Kornayı değiştirdim. Korna, e, boynuz korna taktım. Şimdi bu daha duyulur oldu. Ötekisi e, çok bisiklet kornasına benziyor orijinalinde olan. Onun için onu değiştirdim. Yorumlarda e, bahsederseniz fikirlerinizi, önerilerinizi beklerim. Selamlar, saygılar herkese.
Oğlum sen ne aşağı gör? Taş.